Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kuzenimle Minecraft oynuyoruz. Ee, merhaba Salih.
Merhaba.
Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şimdi Salih, ben yap ben temelini döşeyeceğim. Sen beş kat yükseleceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. B biliyorum. Arkadaşlar e, eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı açarsanız çok sevinirim. Gerçekten. Sen tam böyle bu kadar yüksekte yap. Şu ucunu kır. Dur dur. Bu kadar değil. Bu kadar.
Tamam.
Arkadaşlar ee, şimdi evimizin temelini döşüyoruz. Sonra çatı villa yapacağız yani. Güzel bir villa.
Bu havuzu olsun bence.
Bir de havuzlu bir de.
Tamam da villayı biraz daha geniş olması lazım.
Tamam tamam. Dur Salih, şu çizgiyi bak, şu, şu çizgiyi görüyorsun değil mi? Şuradan yaptım. Oraları yapma. Genişleteceğiz.
Tamam.
Kır şu çizgiyi. Şu kırdım. O çizginin tümünü kır.
Buralarım.
Evet. Kır oraları. Villa azıcık geniş olsun. Bu kadar genişlik yeter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee, tamam sen, sen şeylerini yap. Sen yap. Ben şeylerini yapıyorum. Yeri döşüyorum.
Ama geniş geniş mi oldu biraz? Biraz daha mı geniş?
Yok böyle iyi ya. Böyle iyi. Sen yap.
Azıcık daha geniş yapsaydım bence.
Yo, daha villanın üst katı olacak ya. İyi olacak.
Tamam. Ama bunun dışına da bahçe döşeyelim. Tamam.
Evet, bahçe döşeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer on beş like gelirse bu seri, buraya şehir yapacağız.
Ama bir keresinde de yapmıştık.
Gelmez değil mi? Gelmez.
Ama gelirse yaparız.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bunun için kanalımıza abone olun. Like da atın yani. Ben de zeminini döşüyorum. Evin içini sonralarda döşeyeceğiz değil mi?
Evet. Evin içi iş, işini sen al. Tamam mı?
Evin içini ikimiz yaparız bence ya.
Tamam.
Üstüne bir sinema şey yapalım bence, kocaman şey yapalım. Sinema şey.
Bilmiyorum arkadaşlar. Sinema e, yapalım. Arkadaşlar akşam oluyor. Hava kararmaya başladı.
Ha. Evin havuzu bende, tamam mı?
Tamam. Şimdi eline yatak alsa Salih. Uyuyalım. Koy, koy yere yat. Yattın mı?
Hatta bana da koy.
Ha da sen yatağını koy, yatma. Daha akşam olmamış. Tamam mı?
Biraz daha mı döşeyim üstüne?
Böyle iyi ya. Dur sen bana yardım et. Altları döşe.
Buralara.
Evet. Yatılıyor mu? Yattım Salih, yat. Yattık arkadaşlar. Hmm, şimdi yata, yataklar burada dursun. Üstünü şöyle bir döşe. Şöyle. Döşe.
Çekil oradan.
Tamam. Ben de şuralardan başlayayım.
<coughs> Biraz şuraya yapayım da bakayım nasıl olacakmış diye. Böyle kutu gibi oldu.
Hı. Gel şimdi. Önü hangi taraf olsun? Bura mı ora mı? Bura mı?
Bu taraf olsun.
Tamam. Şimdi bak. Her cama şöyle buradan başlayıp böyle kır. Öldür onu.
Gidin gidin.
Öldür.
Git.
Kaç? bir, iki, üç, dört, beş.
Duvarı sen yap. Buraları sen yap. Ben de duvar döşeyeyim. Tamam mı dışına?
Tamam. Sen bence şuraya havuz yap.
Duvar döşeyim, havuzu, havuzu sen bana bırak.
Tamam. Çit mi duvar mı?
Duvar yapalım. Duvarı iki katlı yapalım.
Tamam.
E, e, biraz geniş mi bırakayım evin şeyini, duvar şeyini? Geniş yapayım, ağaç da döşerim.
Geniş yap. Zaten bu seri e, şey olacak. E, Salih bence sadece bir evi yapalım. Diğer serilerde havuz yaparız. Olur mu?
Yok oğlum ya.
Tamam.
Bence havuz yapalım, eve tam iyi yakışır.
Camını döşüyorum ben de evin.
Azıcık da önünü geniş bırakayım ki.
Arkadaşlar biz iki saat yap iki saatte yapıyoruz bu şeyi. Siz bizi de ya on beş ya on dakika izliyor olabilirsiniz. Değil mi Salih?
Evet.
Şu an aradan bir yirmi dakika geçti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz çifti koyuyoruz. Çitleri böyle koy, duvarı böyle koyup hemen geliyoruz. Açtım. Evet arkadaşlar, e, kapıyı falan döşedik. Evin camı biraz değişik olmuş olabilir. Ama bayağı bir zaman geçti. E, şimdi ağaç maç döşeyeceğiz. Evet. Şurada
Bunu sen şu çim işi yapabilir misin? Neyse ben yaparım.
ağaç mı?
Daha değil, ağaç daha değil.
Tamam.
Ben bunun bir, bir kat daha yapacağım duvar üstüne. Ondan sonra yapabilirim ağaç. Sen şimdi evin içine yap dur.
Tamam zaten. Ben evin içini yapayım.
Ya da bu tarafa bir tane daha cam.
Yok, daha evin içini yapmayalım ya. Ee, part ikide evin içini döşeriz değil mi?
Ne var?
Şu an evin temelini yapalım bir. Evin üst katına buradan böyle çıkılsın mı?
Nereden?
Buradan yukarı.
İyi olsun ama.
Tamam, ben yaparım. Merdivenleri döşüyoruz arkadaşlar. Pardon, yanlış koydum.
Eğer yirmi like gelirse köy yapacağız.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, on beş like gelirse şehir yapabiliriz ya da köy. Yorumlara yazın şehir mi köy mü diye.
Evet.
En fazla hangi yorumlara et, etiketleyeceğim arkadaşlar. Yorum yazarsanız şehir mi köy mü diye. Şehir diyenleri videoya etiketleyeceğim.
Evet.
Oldu Salih bence, baksana.
Yani iyi olmuş. Duvar döşeyelim de ağaç. Ağaç yapalım. Aralıklı yap, yapalım.
İyi oldu bence ya, değil mi?
Hı, aralıklı yap, tamam mı ağaçlar?
Tamam. Arkadaşlar biz şu duvarı döşedikten sonra e, videoya devam edeceğiz. Bir açtım. Evet arkadaşlar, e, duvarı döşedik. Gece olmuştu. E, tamam. Şimdi at olsun mu Salih?
Bilmiyorum ki.
Tamam. Şöyle bir şuraya bir ağaç güzel olur mu diye bir döşeyim mi? Büyüteyim ağaç. Biraz değişik oldu.
Başka ağaç yap bir.
Tamam, şu ağacı parçala bir.
Bu ağaç sökülmüyor muydu? Biz mi söktük?
Hiç sökelim.
Duvarı söktün, duvarı söktün.
Tamam, sen ağacı yap, ben duvarı yaparım. Tamam mı?
Tamam, ağacı buldum da.
Ortaya döşe ağaç.
Ağaç şeyini bulamadım.
Dur. E, neredeydi şey? Çift. Heh, buldum.
Ağaç nasıl yapılıyordu lan, unuttum.
Ağaç şeyle yapılıyordu, tozla.
Toz nerede?
Ben de.
Kılıcın üstündeki şeyden mi?
Dur bir dakika. Ben sen, sen duvar döşesene. Bu duvar şeyini bulamadım. Ha, dur. Bulamadım.
Alo, sen bana duvar ağaç şeyini tozunu verebilir misin bana?
Ağacın üstüne tıklatıyorsun. O şey oluyor zaten, tamam mı? Atıyorum, gel. Attım.
Tamam.
Alırsın artık. Şimdi arkadaşlar evin üst kısmını şöyle e, nasıl bir şey yapsak?
Geldin mi Salih?
Tamam.
Arkamda.
Tamam.
Ben onu kırarım. Sen üsttekini kır. Aşağıdakini kırdım. Tamam.
O toz neredeydi? Toz aldım da boş yerim yokmuş.
Aldın mı tozu?
Toz kayboldu aldım.
Tamam dur gene atayım ben. Neredeydi?
Bu ona mesal mıydı?
Bilmiyorum, ben de aldıydım ya.
Bak.
Ha, yaptın, gördün mü? Ben ağacın içinde.
Sök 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 sök. Onu sen söke dur.
Tamam. A ağaç sonra yapalım ya ikinci şeyde. Değil mi? Tamam mı Salih?
Ben sökerim.
Şimdi çok fazla şey olur. Ha, bu ağaç burada kalsın. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Duvarımızı döşedik. Part ikide e, yani videonun ikinci serisinde bu evin içini, üst katını yapacağız. Ev iyi olduysa yorumlara iyi oldu yazın. Ee, olmadıysa da abi kötü oldu yazın. Ee, şimdi görüşmek üzere ve görüşürüz.